Selamun aleyküm. Ne yaptınız? <laughs> Ananı sikeyim, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben bu seriyi nasıl çekeceğim şimdi? Ne var? Hızlı 31'e.
Ne yapıyorsun?
2 saat boyunca oturup 31 çeken adamın dalgaya saygımız sonsuzdur yani. Evet, tamam. Ben gidip pavyonda bitirsem. <laughs> Ah lan, eskiden burada chat vardı oğlum, buraya soru soruyordum. İnsanlar yazıyordu. Ananı sikeyim. Allah'ım her şeyin değerini anladım, lütfen bana mı açılsın. Bak bu bize kazandırıyor kardeşim. Bizce ben... Bak işte yanlışlıkla yani. Bak demek ki yolun pavyona geldiyse istemsiz mesela. Ben ikinci LG'yi burada zannediyordum, burayı satacaktım.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Ben bunun üzerine bir 200 eklerim yalnız. Ananın
Oggi hanno fatto bene, però domani.
Stand diyorum ona. Nasıl 21? Nasıl yaparsın sen, bot değil misin orospu çocuğu?
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum.
<laughs> Battım amına kodumun. Dometoretto, domentum, domates toretto, Bonafigagus. Şifacı. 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 <laughs> Nasıl dans ediyor? O kulaklarını yalaya yalaya dünyaları kazandınız ya. Kimsenin haberi yok.
Rest in peace to the world, it's the end as we know it. Death is pulling up and taking everyone the road.
<laughs> Koronavirüsün galiba he? Yarrağı yediniz mi? Yoksa ben mi yarrağı yedim he? Son paramla birlikte son bir kez dönüş noktası olabilir yani burası. Ben stand miyim? Battım. Ama bak para geliyor yine. <laughs> Dur bir tane para geldi. Bir kere daha oynayayım, bir kere daha oynayayım. Hoşuma gidiyor. Çıkamıyorum.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Bak burada. <laughs> Küçük piç. <laughs> Nasıl yiyor? Ye. <laughs>